İskender. İskender çapraza denedi. Savunmadan döndü. Şimdi bir ortaladı. Soner ve gol! İşaret geldi Birol. Birol barajını girdik savunmada bugün uzaklarda ve Birol Hikmet.
Mert. Görkem, Yiğit. Yaptı pasını, şut geldi kaleye, harika bir gol. Mükemmel bir gol. Mert. Görkem, Yiğit. Yaptı pasını, şut geldi kaleye, harika bir gol. Fatih kaleye baktı, vurdu ve gol. Mükemmel. Fatih kaleye baktı, vurdu ve gol. Kadir. Şut geldi Kadir'den, harika bir gol. Mükemmel. Kadir. Şut geldi Kadir'den, harika bir gol. Dışarı çıkıyor top şimdi, çok sert bir vuruş. Harika bir gol. Nefis. Dışarı çıkıyor top şimdi, çok sert bir vuruş. Harika bir gol.
Tolunay Batuhan yön değiştiremedi. Batuhan kontrol etti. Cihan'a çarp. Tolunay Batuhan yön değiştiremedi. Batuhan kontrol etti. Cihan.
Topu kapan isim Mirza'dan Enes'in şutu ve gol. Topu kapan isim Mirza'dan Enes'in şutu ve gol.
Şimdi Cahit verdi pasını, Yasin gollerine devam ediyor Eagles'ta. Şimdi Cahit verdi pasını, Yasin gollerine devam ediyor. Taç kullanıldı. Kafa vuruşu. Burak bu kez topu ağlara gönder. Taç kullanıldı. Kafa vuruşu. Burak bu kez top. Burak şut açısını buldu Burak ve topu ağlara gönderdi. Burak şut açısını buldu Burak ve topu ağlara gönderdi. Ve durum 6-2'ye geliyor. Bu kez Ümit. Ve durum 6-2'ye geliyor. Yiğit. Akın'a doğru muhteşem bir pas Akın. Akın! Samet Akın onu. Yiğit. Akın'a doğru muhteşem bir pas Akın. Akın!
Pas denemesi. Şimdi bir karambol anı, aldı topu. Alican kaleye doğru şut, kaleci. İkinci bir şut ve
Uğur. Okan döndü. Çizgiye sürdü topu. Okan vurdu. Bir müdahale, gol.
Harika bir pas akından Ramazan'a sadece dokunma. Harika bir pas akından Ramazan'a sadece kaptırmadı topu Yavuz. Yavuz sağına çekti. Yavuz vurdu, top ağlarda. İlk kaptırmadı topu Yavuz. Yavuz sağına çekti. Yavuz vurdu, top ağlarda. Tarık topla buluştu. Tarık Muammer'e çıkardı. Muammer topu zor. Tarık topla buluştu. Tarık Muammer'e çıkardı. Muammer topu.
Enes topun gerisinde, Enes. Orta geldi. Kaleci Ege çıktı kalesinden, şimdi şut geldi kaleye, gol. Enes topun gerisinde, Enes. Orta geldi. Kaleci Ege çıktı kalesinden, şimdi şut geldi kaleye, gol. Sedat 1-1 geçiyor rakiplerini. Çok uzaklardan bir şut. Kaleci arka kurtarıyor. Sedat 1-1 geçiyor rakiplerini. Çok uzaklardan bir şut. Kaleci. Şut geldi şimdi, nefis bir gol. Şut geldi şimdi, nefis bir gol.
Mert İskit'e doğru geldi. Mert İskit. Mert İskit'e doğru geldi. Mert İskit. Burak Tarık'a çıkardı. Tarık attı. Durum 8-2.
Da çıktı, pasını aktardı Rıza. Bir kez daha Enes'in şutu ve gol.
Araya girdi. Şimdi Fatih'e. Fatih solunu aldı. Ve Yavuz bu kez hata yaptı. Top ağlara gitti. Yakalandı Eagles takımı. Şimdi Ali Bülent çıkartamadı. Gol. Yakalandı Eagles takımı. Şimdi Ali Bülent çıkartamadı.
Mert önü boş. Mert kaleye vurdu. Mert. Mert önü boş. Mert kaleye vurdu. Mert.
Efe. Şimdi Batuhan ileriye doğru gönderdi. Süleyman da hızlı. Süleyman topu ağlara gönderdi. Durum 2-1. Efe. Şimdi Batuhan ileriye doğru gönderdi. Süleyman da hızlı. Süleyman topu ağlara gönderdi. Durum 2.
Karambol anı aldı topu. Alican kaleye doğru şut, kaleci. Karambol anı aldı topu. Alican kaleye doğru şut, kaleci. Esat izin vermedi o hata.
Kontra atak şansı Stuttgart'ta, uzaklardan bir şut, nefis bir gol. Esat izin vermedi o hata. Kontra atak şansı Stuttgart'ta, uzaklardan bir şut, nefis. Alican. Şut kaleye. Alican. Şut.
Arkaya çıkarılan topta Enes'in şutu harika.
Adem veremedi pasını şimdi Burak. Burak. Burak gidiyor. Burak topu ağlara gönderdi. Boşluğu gör. Adem veremedi pasını şimdi Burak. Burak. Burak gidiyor. Burak topu ağlara gönderdi.
Fatih bıraktı geri, Halil Aydın vurdu. Direkten içeride. Fatih bıraktı geri, Halil Aydın vurdu. Direkten içeride. Sedat. Sedat yaptı pasını, sağ kanatta boşluk var. Şut geldi kaleye. Bir kafa ve gol. Mükemmel. Sedat. Sedat yaptı pasını, sağ kanatta boşluk var. Şut geldi kaleye. Bir kafa
De verdi pasını. Akın'a doğru bir pas geldi. De verdi pasını. Akın'a doğru bir pas geldi.
Enes. Kubilay yerden bir plase gol. Mükemmel bir gol. Enes. Kubilay yerden bir plase gol. Mükemmel bir gol. Abidin Taş. Hakem düdüğünü çaldı. Abidin Taş. Abidin vurdu, gol. Abidin Taş. Hakem düdüğünü çaldı. Abidin Taş. Abidin vurdu.
Ayağından açtı, verdi pasını İsa'ya, İsa. Şimdi Süleyman. Ayağından açtı, verdi pasını İsa'ya, İsa. Şimdi Süleyman. Fatih'ten harika bir gol daha. Durum 5-2. Gelirse tehlikeye Muammer. Verdi pasını, Ali vurdu, top. Direkle beraber. Gelirse tehlikeye Muammer. Verdi pasını, Ali vurdu, top. Direkt.
Stuttgart derken top kaybı geldi. Bu kez bizim çocuklar kontra atakta. Sedat. Sedat gidiyor, yaptı pasını. Yerden bir pas, şut ve gol. Şut ve gol. Stuttgart derken top kaybı geldi. Bu kez bizim çocuklar kontra atakta. Sedat. Sedat gidiyor, yaptı pasını. Yerden bir pas, şut ve gol.
Alican harika sıyrıldı. Yaptı pasını. Tekrardan Alican ve gol. Alican harika sıyrıldı. Yaptı pasını. Tekrardan Alican ve gol.
Döndü Mert. Pası Taner'e, Taner Tolunay'a doğru. Tolunay kontrol etti. Tolunay sahne aldı. Tolunay vurdu. Seken top Efe'me. Döndü Mert. Pası Taner'e, Taner Tolunay'a doğru. Tolunay kontrol etti. Tolunay sahne aldı. Tolunay vurdu. Seken.
Son anda. Kornere çeldi devamında. İçeri gönderilen top Mert'in şutu ve gol. Mert'in son anda. Kornere çeldi devamında. İçeri gönderilen top Mert'in şutu ve gol.
Yerden bir pas, şut geldi yerden, harika bir gol. Yerden bir pas, şut geldi yerden, harika bir. Ferhat Çurgotay çıktı kalesinden. Şimdi şut şansı, şut ve gol. Ferhat Çurgotay çıktı kalesinden. Şimdi şut şansı, şut ve
Ve top takımı Akın'a çıkardı Akın. Bir gol daha buluyor. Takımı Akın'a çıkardı Akın. Bir gol daha buluyor. Enes. Akın'a doğru harika bir pas. Enes bugün bunları. Enes. Akın'a doğru harika bir pas. Enes bugün.
Uğur, Mert. Topla çıktı Rıza, soluna bıraktı. Göktuğ vurdu ve gol. Uğur, Mert. Topla çıktı Rıza, soluna bıraktı. Göktuğ.
Alican Ünlü, Eren Sarıkaya. Alican Ünlü, Eren Sarı.
Mert. Taner'e doğru, Taner topun üstüne atladı. İshak kayarak bir müdahale. Tolunay çizgiye çekti. Tolunay attı. Öne geçiyor altı. Mert. Taner'e doğru, Taner topun üstüne atladı. İshak kayarak bir müdahale. Tolunay çizgiye çekti. Tolunay attı. Öne.
Serkan kafasıyla geriye bıraktı Ünsal, Ömer. İlkay yaptı pasını. Serkan. Serkan vurdu, gol! Serkan! Şimdi hakem düdüğünü çaldı. Yerden bir pas, şut, kale, gol! Gol, gol, gol! Harika bir gol, mükemmel bir gol geldi. Kralın askerleri beraberliği yakalıyor.
Arkaya gönderilen topta bir şut ve gol.
Doğukan Güçlük. Furkan geldi. Furkan vurdu ve gol! Furkan! Serbest vuruşla golü buluyor. Doğukan Güçlük sola çekti. Mazlum 2-1'de. Fiziğini kullanıp orada topu aldı. Adem pası. Ümit bindirdi, arkaya bıraktı, bir şut ve gol! Ortaya bıraktı Doğukan, orada anlaşılmazsızlık. Ali pası, Ümit çekti, bıraktı. Ali arkasına alan topu vurdu ve gol! Ali Serdar! Bulduğu golle.